The feelings is like great.
Buraya geleli bir hafta oldu ve gerçekten burası fantastik bir kulüp, fantastik oyuncular olan bir kulüp, fantastik bir teknik ekibe sahip bir kulüp.
Happy. Fantastic club, fantastic players, fantastic teammates,
Gerçekten çok büyük bir takım. Burada olduğum için çok mutluyum.
I have family member in Turkish, yes.
Türk milli takımında oynayabilir miyim bilmiyorum.
But I don't know I can play for Turkish national team because I have Switzerland passport.
Çünkü İsviçre pasaportum var, Almanya pasaportum var, Kosova pasaportum yok. Alman pasaportumun olmasının sebebi de orada doğmuş olmam.
No, I don't talk to him, but I see the games for Vedat and for Fenerbahçe, and I like how many goals scores for Fenerbahçe, and I think Vedat is a big striker also in Kosovo.
Vedat'la konuşmadım ama Vedat'ın maçlarını, Fenerbahçe maçlarını izlemiştim. Kendisi gerçekten çok fazla gol attı. Bence çok büyük bir forvet kendisi. Kosova için de çok büyük bir futbolcu kendisi. Maçlarını izledim fakat kendisiyle konuşmadım. Vedat tipi bir santrafor değilim. Ben boyuma göre hızlı bir futbolcuyum.
And I watch games from Vedat.
Topla tek başıma gitmeyi, verkaçlar yapmayı severim.
I like games from
Yüksek tempoda oynamayı seven bir santraforum.
My teammates call me also, my friends call me also Ibrahimovic, but Ibrahimovic is a big player.
İbrahimoviç idol olarak alınabilecek bir futbolcu. Benim eski takım arkadaşlarım ve arkadaşlarım beni İbrahimoviç diye çağırıyorlardı.
I think name.
Kendisi gerçekten çok büyük bir isim ama ben de Kemal Ademi'yim.
I'm Kemal Ademi, and all my teammates in Basel
Basel'deki takım arkadaşlarım ve oradaki arkadaşlarım beni İbrahimoviç diye çağırıyorlardı.
tell me my friend because
Fakat ben onlara ben Kemal Ademi'yim diyordum.
I feel very good.
Çok iyi hissediyorum onlarla birlikte oynayacak olmaktan dolayı.
The atmosphere is amazing. Like I know like a footballer, like a person, I come now here and they help me, they speak with me, they tell me what is good, what is not good, and
Çünkü kendileri hem çok iyi futbolcular hem de çok iyi insanlar. Benimle sürekli konuşuyorlar, bana yardım ediyorlar. Nelerin iyi, nelerin kötü olduğunu söylüyorlar. Gerçekten çok büyük oyuncular ve büyük isimler.
they say big players and big names.
Onlara burada sahip olmak çok güzel. Çok mutluyum onlarla birlikte oynayacağım.